<laughs> Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Bugün, bugün çok mutlu bir gün.
Neden?
Bugün çok güzel bir gün. Mükemmel bir gün. Süper bir gün. Öyle.
Neden ama? Sebep ver bize.
Bir, bir sebep vermem gerekiyor.
Evet, yağmur yağdığı için mesela.
Ee, bir dakika hemen sebep veriyorum. Mesela bak dolar düştü şu an. Bak bak nasıl düşüyor. Bak gördün mü? At çıktı.
Sen yine çok mutlu olma. Mutluluk süremiz bu kadar işte.
Bunlar hep dış minnakların oyunları. Buradan Amerika'ya sesleniyorum. Ey Amerika! Ey!
Fatih sen ey Amerika derken biraz daha çıktı bu arada. Az önce ne yaptın sen orada?
Ağladım, ağladım.
Ağladın. Ben bayağı tuvalet ihtiyacını orada karşıladığını düşünüyorum.
Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yine çok çılgın, bir o kadar manyak, bir o kadar da ben deli, mürekkepli, üç yüz altmışlı bir video daha karşınızda efendim.
O hareket neydi?
Bu üç yüz altmış hareketi. Şu.
O üç yüz altmış mı oluyor?
Evet bak böyle yapınca üç yüz altmış.
Hiçbir şey demeyip onu yaptığında üç yüz altmış olduğunu anlıyoruz mu?
Aynen bak bak ben size ben hiçbir şey demeyeceğim bak şimdi. Ne anladın?
Bu çocuk engelli olduğunu anladım.
Ya her neyse şamata yok şamata yok. Bizler arkadaşlar ben diye bir oyunumuz vardı. Hatta geçenlerde o oyunu oynamıştık. Eğer izlemediyseniz şuradaki i kartı izleyebilirsiniz. Şurada şuradaki i kartı. Burada değil bak burada buradaki i kartı.
Bir gün
Hayır tamam tamam. Bu ben diye bilen biliyordur zaten. Bu ben de oyunun korkunç mu korkunç, atraksiyonlu mu atraksiyonlu bir üç yüz altmış derece videoları varmış. Peki peki peki. Biz ne yapacağız? Tabii ki de bu üç yüz altmış derece videoyu izleyeceğiz. Bakın başımıza ne gelecek. O zaman da bu daha fazla gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsınız. Gözlüğümü takıyorum. Tık tık takıyorum. Bir dakika.
bir gözlük bile takamayan bir Fatih Can ya.
Tamam taktım tamam sıkıntı yok. O zaman videomuz başlasın. Oh! Wow! Neredeyiz biz? Oha bir trendeyim mi? Oo. Oha! Oha bu ilerliyor. Ben, ben ilerliyorum. Aa burada bir şey yazıyor. How are you? Nasılsın?
Hayır, hav dediğine göre köpek konuşuyor orada.
Bir dakika beni bir yere götürüyorlar. Beni nereye götürüyorsunuz? Nereye bura? Aa, aa bir şey çıktı. Aa merhaba hayaletçi. Çok korkunç bir yere gidiyor. Oğlum bu çok hızlı gidiyor. Benim başım dönmeye başladı. Bir dakika şu an etkisinde kaldım. Wow!
Fatih yavaşla yavaşla.
Wow! Ee, tamam yok çarp çarp çarpmam çarpmam.
Çarpacağım bir yere.
Ne oluyor? Aha oradan da bir şey çıktı.
Merhabalar.
Beni nereye götürüyorlar oğlum? <gasps> Oo, şu bu ay! Lan, lan, lan kim vardı orada? Kim vardı orada? Çıksın karşıma. Adam sen çıksın. Allah bura bura karanlıklaşmış. Aa, aa. Bura çok karanlık. Aydınlık aydınlık oldu. Çok hızlı ilerliyor. Şey kaptan. O ne lan? Aa kardeş lan. Ay!
Ama bak olmuyor böyle.
Ama ben bunu yapmazsam olmaz.
Ama bak olmuyor, bir dakika. Aa çok hızlandı bu. Çok hızlandı. Aa, aa dur dur. Ben inmek istiyorum. Allah ne ne olur indirin ya. Ben ne olur ya, çok hızlı gidiyor bu. Ne oluyor? Aa duruyor. Bir dakika, ka kapıya yaklaşıyoruz. Aa, aa, aa orada biri var. Dur. Aa, aa. Abi selam. Üstüme gelme. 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 Abi ne oluyor? Niye üstüme geliyor? Ya, hadi be, vuramadım. Lan lan lan. Ay! Ay! Ya adam beni trenle beraber tuttu, fırlattı ya.
Sen onu bir daha göstersene. <laughs> Nasıl fırlattı?
<laughs> Şöyle.
<laughs>
Ay. Ay. Aa. Tamam tamam, bir şey yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet. Oluyor böyle arada şeyler. Ee, o zaman ikinci görüntümüz gelsin.
Çok güzel. Uçuruyorsun böyle.
Ah, başlıyor mu? Oo, vay korkunç demek. Bak bak beni korkutacağını zannediyor, bak bak bak. Bura birazcık eski bir ev mi? Aa, o, o kimdi? Şey, bakar mısınız? Nereye gidiyorsunuz? Bak bir dakika, arkadan böyle korkunç morkunç fon müziği verip beni korkutmaya çalışıyorsan korkmuyorum.
Aha.
Korkuyorum. Aşağı iniyorum, dur.
Hepimiz inandık.
Dur, aşağı inme efekti. Ha, indim. Hey beyefendi, beyefendi bir dakika, biz galiba sizin arkanızdan gidiyoruz da bir dakika bekler misiniz? Adam da duymuyor. Ya bu ben burada ne işim var benim? Çok eski bir yeri bu. Bak bak o kadar eski ki küf kokuyor ya. Aa, burası boşluk. Burada atlamamız gerekiyor sanki. Aa beyefendi gidiyor oradan. Hey beyefendi buradayım. Beyefendi gitmeyin. Allah Allah. Neyse sağır herhalde gerizekalı mal. Lan lan oğlum dökülüyor burası. Dur Allah sever çıkalım buradan ya. Burada dökülüyor. Bak bu yerler hiç sağlam değil. Aa buradan geçmeyelim. Allah sever geçmeyelim buradan. Dur. Ay ay. Oğlum ev yıkılıyor. Squid Game mi oynuyoruz? Bu ne ya? Şuradan bir geçersem. Ah geçtim. Geçtim, sıkıntı yok. Ben neden o elemanı takip ediyorum? Ben yani kutunun biri hatta üstüme geldi ya.
Korkma korkma.
Bir asansöre gidiyorum. Bir asansöre. Bir dakika.
<laughs> Ucuz kurtardım. Ama bir şey diyeceğim.
Aaaa!
İki şeyden dolayı geldim. Biri gerçekten korkma için. İkincisi çok sağa geldin de o yüzden.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar ben duydum onun geldiğini. Evet ha, en son nerede kalmış ha? Asansöre biniyorduk. Oğlum bu asansör çok sakat ya. Bunu binmeseydik. Neyse dur. Nereye gidiyoruz? Ha aşağıya gidiyoruz. Oğlum asansörden çok sakat sakat sesler çıkıyor. Çok da karanlık. Ay! Ay beni buradan çıkartın. Başka bir yere çıkalım. Nerede? Alarm nerede? Beni buradan çıkartın. Aa, aa bizim eleman. Aa bu bendi. Ee, selam abi.
Biraz büyük herhalde.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ee, büyük değil de şey aşağı iniyoruz biz, o çabuk gidelim. Çıkmam lazım benim buradan. Aa gene bendi. Ay ay dur dur.
Ama gerçekten neden bu kadar korktum?
Ya
Sadece elimi dokundurdum.
ya çok sıkıntılı bir zamandayım. Dur bir. Ben de dur. Bir dakika açla. Bak bana öyle gelme lan. Ne oluyor lan? Kardeş sen hayırdır? Bir dakika aşağı iniyor bu. Bir dakika dur. Ben de çıkar beni buradan. Ay çıkar beni. Lan lan düşüyorum.
Düşme efektini de <laughs> ses efektin çok güzeldi.
Ya gene ben öldüm ya. Bu, bu sefer de asansör dedim, asansörden düştüm öldüm.
Şaşırdın mı sen bu duruma? Olduğuna inanıyorsan.
Buradan ben neye bir şey söylemek istiyorum. Kardeşim ben orada iniyorum aşağıya. O asansörün düşeceği belli. Bir el at, kurtar. Sevaba gir.
Ben de iyi bir canavar.
Değil mi? Her kötülüğün içinde bir iyilik vardır.
Ne ne bir dakika.
Ben, ben buna çok sinirlendim. Ben bir sonraki bölümde hakkından geleceğim. Geçelim, geçelim. Oh! Gene eski bir evdeyim. Şaşırdık mı? Hayır. Aa, biri orada eski sevgilisini yazdı. Biz nereye gidiyoruz? Şurada bir şey hareket ediyor. Ya çok saçma sesler var. Ben niye hep sürekli eski evlerde takılıyorum ya? Ben neyim ya? Orada bir şey hareket ediyor. Aa! Daha deminki eleman. Lan oğlum bak seninle kapanmamış bir hesabımız var. Gel lan gel. Gel sen yaşadın. Ne oluyor lan? Ay! Aa! Aa kilitli kalmış orada. Aha mal! Aa, hadi bir dakika, kilidi açılmış, bir dakika. Bir dakika, yukarıda yukarıda dur. Bu bu iş sakatı, geri gitmemiz lazım. Bir dakika, o oradan sanki üstümüze atlayacak gibi. Bir dakika, ilerlememeliyiz. Hayır, ilerlememeliyiz. Abi selam. Selam. Aa, ışıklar yandı. Işıklar yanınca daha korkunç. Lan lan! Kardeş ne lan bu havalı girişler falan? Oğlum nesin lan sen? Oğlum ben de atlarım, bekle bak, ben de havalı giriş yapacağım. Nasıl ama çok havalı değil miydi?
<laughs> Çok çok iyiydi ya gerçekten.
Değil mi? Çok çok iyi değil mi? Ay! Ay! Oh! Aşağı düştüm ben. Ya ben niye buradayım ya? Ben çıksam ya buradan. Ben ne yapıyorum burada? Benim burada ne işim var?
Hadi dümdüz yürü abici.
Dümdüz yürürsem gene o eleman. Ya baya bir dakika yeter lan. Bu eleman beni takip ediyor. Ben çok kötü durumdayım ya. Bir dakika.
Ben
Ee, burada bir yerde bana yardım edecek biri var mı? Ah şey ah, dur. E, kimse var mı? Lütfen biri olsun ben. Ay! Bir şey düşüp duruyor ya. Tamam tamam güzel. Ya, yeter lan artık. Yeter lan, bıktım.
sık şunun kafasına be.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi gel lan. Korkak. Gelmiyor. Gelse var ya, gel sümsüm vuracağım kafasına ama gelmiyor.
Şuraya.
Bak gene gitti. Nerede şimdi bu? Ha, gene ses efektleri geliyor. Bir yerlerde. Bir dakika yaklaşıyorum. Ee, şuradan bir yerden bir tane tahta çıkarsam ya. Tahtayı kafasına. Aa kapalı ka ka kapı kapı kap ka kapandı kapı. Ben burada mı kaldım? Bir dakika. Benim buradan çıkmam lazım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Burada ne yazıyor? Hi, how are you? Oğlum niye her yerde nasılsın yazıyor lan? Ay! Aa, aa ölmüş. Aa asmışlar.
Fatih kaç abi.
Oğlum bir dakika, adamı asmışlar. Sen de daha V S atacaktın. Oh bir dakika. O orada var. Bir dakika orada da var. Ne oluyor lan? Kaç tane var oğlum sizden? Gel lan bu sefer. Atlayacağım lan. Gel gel. Gel yaklaşıyor yaklaşıyor. Heh bitti ne olsa. Lan, lan, ay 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 düşüyordum. Ya ben niye adama her seferinde bu kadar yaklaşıp yaklaşıp sonra hiçbir şey yapamadan uzaklaşıyorum ya. Vallahi çok sinirim bozuldu. Adama bir kere vuramazsam sinir krizi geçireceğim. Ne oldu? Bitti mi? Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı? Ay! Yeter lan yeter! Yeter! Bu kadar mıydı?
Bu kadar.
Yarım saattir adama yaklaşıp yaklaşıp duruyorum. Bir vuramadım. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Sinirimi bir şeyde göstermem lazım.
Boka mı vurdun sen az önce?
Yani sana vurdum.
Ya gerçekten iğrenç mizah seviyenle yine karşı karşıyayız.
Bu video çok korkuttu beni. Her neyse, yine korkunç, eğlenceli, üç yüz altmışlı <laughs> bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Bendy'nin en en korkunç üç yüz altmış <laughs> dereceli videonu izledik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. <laughs> Al lan al, yap kamera arkasından yapı duruyor. Al. Al.